Uzaydaki muhteşem dansın ardındaki gizemi keşfedin. Kuasarlar, evrenin en parlak ve en gizemli fenomenlerinden biridir. Milyarlarca ışık yılı uzaktan görkemli bir şekilde parlayan bu astronomik cisimler bilim dünyasını büyülemeye devam ediyor. Derin uzayın bu büyüleyici fakat gizemli cisimlerini anlamak, evrenin en büyük sırlarından bazılarını açığa çıkarmamıza yardımcı olabilir. Galaksileri yutan bu kozmik canavarları yakından tanıyalım. 1950'lerde gökbilimciler gökyüzünün her bir noktasından çok gürültülü esrarengiz radyo dalgaları geldiğini fark ettiler. Bunlara Quasi-Stellar Radio Sources, yıldız benzeri radyo kaynağı, kısaca kuasar dediler. Tıpkı yıldızlar gibi nokta şeklindeydiler. Ancak görünür ışıkta değil, radyo dalgalarında görünebiliyorlardı. Çok ufak görünen bu cisimlerin bazıları titreşiyor, bazıları yüksek enerjili X ışınları yayıyorlardı. Işık hızının yaklaşık %30 hızında uzaklaşıyorlardı. Bu kadar hızlı olmalarının tek sebebi çok uzakta olmalıydı. Hızla uzaklaşmasının nedeni de muhtemelen evrenin genişlemesiydi. İyi ama bu muazzam uzaklıklar yıldızlar için çok fazlaydı. Bunlar milyarlarca ışık yılı uzaktaki gök adaların galaktik çekirdekleri olmalıydı. Ama bir sorun daha var. Bu kadar uzaktan, bu kadar parlak görülebiliyorlarsa muhtemelen tüm Samanyolu galaksisinden binlerce kat daha parlak olmalıydılar. O zaman bir düşünelim. Galaksilerin çekirdeklerinde kara delikler olduğunu biliyoruz. Kara delikler isminin hakkını vererek karanlık olması gerekirken neden kuasarlar bu kadar muazzam şekilde parlıyor? Bu gücün kaynağı nedir? Biraz daha yakından inceleyelim. Kuasarlar bizden çok uzakta veya geçmiş zamanda da diyebiliriz. Çünkü uzayda uzaklık arttıkça geçmişe bakmış oluyoruz. Erken evren zamanlarına gidelim. Büyük patlamadan sonra ortalama 3 milyar yıl sonrasına. Orada yeni doğmuş bebek bir galaksiye bakalım. Ne kadar da parlak ve şiddetli. Bu muazzam parıltı ve güç yıldızlardan geliyor olamaz. Yeni doğan bebek galaksiler bugün bildiğimiz galaksi büyüklüğüne ulaşmak için birbirleriyle birleşiyorlar. Bu durumda bugün bildiğimiz galaksilerden parlak olmamaları gerekir. Bir kuazarın muazzam gücünün tek bir kaynağı olabilir. Durmadan beslenen süper kütleli kara delikler. Bugün her galaksi merkezinde bunlardan görüyoruz. Ama başta sorduğumuz soru aynen geçerli. Olay ufuklarını geçen her şeyi hapseden, ışığın bile kaçamadığı kara delikler nasıl olur da aynı zamanda evrenin en parlak nesneleri olurlar? Aslında bu muazzam ışık kara deliğin içinden gelmiyor. Aksine bunların etrafında oluşan ve yığılma diski dediğimiz dev bir gaz diskinden geliyor. Kuasarlar parlarken yıldızlar ile aynı yakıtı kullanırlar. Ancak kara delikler içerisine düşen maddeden çıkardığı enerji bir yıldızın çekirdeğinde nükleer füzyon ile açığa çıkardığı enerjiden 60 kat daha fazla olabilir. Aynı maddelerden enerji üretirler ama yıldızlar nükleer tepkimeyi kullanırken kuasarlar kütle çekimini kullanır. Bir kara deliğe düşen madde olay ufkunu geçmeden önce neredeyse ışık hızına ulaşır ve inanılmaz derecede enerji ile yüklenir. Eğer kara deliğin içine düşerse bu enerji açığa çıkmaz ve kara deliğin içinde kaybolur. Ancak çok fazla madde olursa olay ufkuna doğru muazzam bir hızla sarmal çizerek bir disk oluşturur.
Burada parçacıklar aşırı sürtünme ve çarpışma sonucu maddeleri yüz binlerce dereceye çıkartır. Bir galaksideki tüm yıldızlardan kat kat daha fazla enerji açığa çıkar. Kuasarlar durmadan madde tüketen süper kütleli kara deliklerdir. Ortalama bir kuasar dakikada 100 dünya kütlesinde madde tüketebilir. Kuasar sayılarının zirve yaptığı 10 milyar yıl öncesinde galaksiler arası boşluk bugünkünden daha azdı. Bu da kuasarların besleneceği daha fazla maddeye ulaştıkları anlamına geliyor. Kuasarlar etrafında bulunan maddelerin manyetik alanlarını dar bir koni haline getirerek jetler oluştururlar. Çevresindeki ortamı delerek yüz binlerce ışık yılını bulan madde bulutları oluştururlar. Bu kadar yüksek miktarda madde tüketen bir şey ne kadar süre beslenebilir? Fazla uzun değil. Belki en fazla birkaç milyon yıl ve tükenen bir galaksi. Evet, kuasarlar durmadan maddesini tükettikleri galaksiyi yok ederler. Aslında yok etmek demek biraz iddialı olur. Çünkü kuasarlar yok olduktan sonra da galaksi orada durabilir ama çok fazla değişmiş halde olur. Kuasarlar evrendeki en parlak ve en sıcak gök cisimleridir. Bu da onların bulunduğu ortamda yıldızların oluşmasını engeller. Yıldızlar kendi içlerine çöken gazlardan oluşur. Bu gazlar genelde soğuk olan gazlardır. Aşırı ısınmış gaz bulutlarında atomlar çok hızlı hareket eder ve kütle çekiminin baskısına karşı koyabilirler. Bu da yıldız oluşma sürecini durdurur. Kuasarlar bununla da yetinmez. Galakside bulunan gazları dışarı iterler ve gerekli ham madde de gitmiş olur. Aslında bu şekilde evrendeki yıldızları kontrol altına almış olurlar. Aksi durumda çok fazla yıldız oluşur, bu da çok fazla süpernova anlamına gelir. Süpernovaların bizim için ne kadar tehlikeli olduğunu daha önce anlatmıştım. Evrenin her bir köşesi birbiriyle bağlantılı ve birbirlerini etkiliyorlar. Kuasarlar yıldız oluşum süreçlerini yavaşlatmamış olsalardı belki bugün var olmayacaktık. Videonun başında kuasarların galaksilerin galaktik merkezlerinde olduğundan bahsetmiştim. Astronomların aktif galaktik çekirdek dedikleri şeylerin son derece aktif ve parlak olanları birer kuazardır. Tüm kuasarlar birer aktif galaktik çekirdektir. Ancak her galaktik çekirdek bir kuasar değildir. Peki galaksimiz Samanyolu'nda bir zamanlar kuasar var mıydı? Her gökada geçmişinde bir kuasar barındırır mı? Bunu tam olarak bilemiyoruz. Galaksimizin merkezinde bulunan süper kütleli kara delik olan Sagittarius A, Güneşin kütlesinin 4 milyon katından fazladır. Kim bilir, belki gelecekte bir kuazara dönüşebilir. Belki son zamanlarda Andromeda ile Samanyolu galaksisinin birkaç milyar yıl içinde çarpışacağını gösteren bu animasyonu görmüşsünüzdür. İki galaksinin çarpışması demek, aktif galaktik merkezin besleneceği çok fazla madde demektir. Belki milyar yıl sonra bu senaryoda olası bir kuasar oluşumuna orada bir yerlerde bulunan bir medeniyet şahit olacaktır. Tıpkı bizim medeniyetimizin bugün gözlemleyebildiği kuasarları anlayarak aslında evrenin evrimini anlamaya çalıştığı gibi. Kuasarlar evrenin derinliklerinde muazzam gizemlerin sadece bir parçasıdır. Onları anlamak, gözlerimize evrenin sonsuz sırlarını açmamızı sağlar. Evet, belki yalnız değiliz. Çünkü gözlerimizi kaldırdıkça milyarlarca ışık yılı uzaktaki bu ışık fışkıran fenomenlerde belki de başka bir yerde bir şeylerin var olduğunu düşünmekten alıkoyamayız kendimizi.
Belki de bir gün evrenin bize sunduğu bu muhteşem dansın her bir partikülüyle olan ilişkimizi daha derinlemesine anlayabiliriz. Çünkü evren bizim anlamaya çalıştığımızdan çok daha fazlasını barındırıyor ve belki de kuasarlar yalnızca bu sonsuzluğun kapısını aralıyordur. Carl Sagan ne demişti? Evrende yalnız olduğumuzu düşünmek, okyanustan sadece bir bardak su alıp bu suya bakarak balinalar yok demekle aynı şey. Kozmos'un başka bir hikayesinde görüşmek üzere. Sevgiler.